Günaydın. Herkese pazartesi gününden kucak dolusu sevgiler. Herkese iyi haftalar diliyorum. Biz Nazan'la balkonda böyle kendimize kahvaltı hazırladık. Baş başa kahvaltı yapmaya başladık şimdi. Bu saat herkesin kahvaltı saatidir arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun diyorum. Bize de afiyet olsun. Çayımızı içelim. İlerleyen dakikalarda veya saatlerde görüşmek üzere diyorum. Ben geldim. Az önce Nazan'la kahvaltımızı yaptık. Soframızı kaldırdık. Buraları şöyle bir düzenledim. Bugün ne yapacağım? Dolabın önünde olduğuma göre sizlerle birlikte buzdolabı temizleyeceğim. Çünkü izinden geldikten sonra bir öyle kabaca almıştım. Misafir olunca siz de aynısınızdır. Telaşla hızlı hızlı al koy et derken bayağı bir şey oldu böyle, içi ister istemez toz oldu. Aslında günlük normal şey var böyle, mutfak bezim var benim. Bu bayağı bir neyindi bu bez? Royal'in miydi? Evet, Royal'in de artık hatta böyle eskidi bile ama bu bezden çok memnunum. Bunu sadece yıkıyorsunuz. Mutfak dolaplarında falan da çok faydalı. Onunla falan böyle yıkayıp alıyorum normalde. Ama yine de ister istemez kaç kere açılıyor ediliyor. Kötü oldu. Burada gördüğünüz gibi yer soframı buraya koyuyorum. Tepsim, şimdilik domates soslarım, görebiliyor musunuz? Şöyle yapayım. Domates soslarım şimdilik orada. Havalar biraz serinledi. Onları balkonda dolabım var. Oraya kaldıracağım. Dolabım şimdi açacağım arkadaşlar. Benim dolabım bosh X large. Ben memnunum dolabımdan. Çok şükür şimdiye kadar bir sıkıntı olmadı. Bundan önceki dolabım bu gri, altta buzluk aynı bu şekilde. Üstü böyle normal dolap olandı. Ondan Ariston Hot Point'tu. Çok memnun kalmadım. Batman'da değiştirmiştim dolabımı. Zaten benim eşyalarımın hepsi ikinci kere değiştiler mecburiyetten dolayı. Artık 20 senelik evli olunca bir de sık taşınınca gerçekten hani eşya dayanmıyor. Biz dayanamıyoruz, eşya nasıl dayansın? Lafı çok uzatmıyorum. Şimdi dolabımı açıyorum. Karışıklığından dolayı artık kusura bakmayın. Çok da tıklım tıklım değilken temizlemek istedim. Çünkü hani sebze tarafı tamam ama bu taraf bayağı misafirim de vardı ya, bu tarafı bayağı bir boşalttım. Bu şekilde benim dolabımın içi. Altını da göstereyim hatta size. Şöyle kapağı tutayım ayağımla. Altı da bu şekilde iki çekmeceli. Bana yetiyor. Oralarda karışık aslında ama mısırlarım, barbunyalarım. Biraz düzensiz dediğim gibi bu ara. Altı daha sonra temizleyeceğim tekrardan. Hatta bugün de yapabilirim. Altı da şöyle bir alabilirim. Şimdi şöyle yükselteyim. Dolabın fişini çekeyim. Bunları komple boşaltayım. Bu rafları falan yıkayacağım. Onları zaten sizlerle birlikte yapacağız. Şimdi ben dolabımı kapatayım. Bir saniye.
Evet, gördüğünüz gibi fişi çektim. Zaten bu dolap kapağını açtığım zaman ekranı yanıyor. Hani öbür dolabımda sürekli burası böyle ışıktı ama bu öyle değil. Şimdi ne yapıyoruz? Tek tek bunları boşaltıyoruz. Bana kolay gelsin. Şimdi sizin de görmeniz için bunu bu şekilde tutmam gerekiyor. Evet. Bu rafları yıkadıktan sonra içini sırf karbonatlı suyla temizleyeceğim. Başka hiçbir şey kullanmıyorum. Aldığım yerde aynısını söylemişti. Bu ablamın yaptığı reçeller, bunları dolapta muhafaza ediyorum ben. Valla dolap en karışan yer. Görüyorsunuz, bakın üstlerde bir şeyler var. İster istemez var yani. Meyvelerimiz. Bu tezgaha da bunlar sığar mı bilmiyorum. Küçük ya. Bu şekilde alalım. Kahvaltılıklarımı böyle kaplara koyuyorum normalde. Şimdilik tezgahı aldığı kadar hepsini yerleştireceğim arkadaşlar. Dolap aslında ilk buraya sığmadı. Dediler araya koyacağız. Eyvah dedim, ne yapacağım öyle. Hani zor olacak. Ama burada bir dolap vardı böyle mermer. Hatta balkonumda o şu an. Onu kaldırınca dolap buraya tam sığdı. Bunun XX large'ı da vardı. Allah'tan onu almamışım. Vallahi bunu bile doldurmakta zorluk çekiyorum. İnanın bu dolap doluyor, bir bakıyorum boşalıyor. Anlamıyorum bile dolup boşaldığını. Bayağı geniş. Bunlar tupper kaplarım. Şöyle alayım. Böyle dörtlü Batman'da arkadaşım satıyordu. Onlardan almıştım. Memnunum. Bunlara her türlü şey koyuyorum. Şu an mısır unu falan var. Bunu tereyağlık olarak kullanıyorum. Bunda galeta unu var mesela bu küçükte. İki büyükte Zonguldak'tan getirdiğim mısır unu var. Bu da yine Tupper'ın. Evet. Yumurtam 2 tane kalmış. Yumurta da alayım bugün. Evet, bugün de böyle olsun istedim. Her gün yemek, kahvaltı. Normalde ev işi, her gün evi silip süpüren insanım ama her gün bunları sizlere tabii ki göstermek istemiyorum. Ama bu ara çok üst üste yemek, pasta, börek oldu. Sizi de sıkmamak adına galeta unum, biber salçam. Bu dolabımızın sıvı şeyleri böyle yatay şekilde koyuyoruz buna. Ben yumurtalığımı çok kullanmıyorum. Yumurtalığım burada. Bu şekilde 3 tane, 4'er tane. Bilmiyorum, ben genelde böyle kapta saklıyorum yumurtalığımı. Peynirleri. Evet. Şimdi bu kadar sohbet yeter sanırım. Ben Geri kalan malzemelerimi hızlı bir şekilde boşaltayım. Raflarımı da yıkarken sizle birlikte yıkarız inşallah. Kurulayıp yerleştireyim. Görüşürüz. Bunu da göstereyim hızlandırmadan önce. Domatesimi, salatalığımı böyle kaplara koyuyorum. Ya bunların üstünü açıkçası ben şeyden dolayı örtüyorum. Salatalıklar falan böyle açık kaldığı zaman büzüşme yapıyor. Domates de aynı şekilde. Bahçe domateslerim bunlar zaten. Bu nane, maydanoz, bunları da geldiğimde muhakkak pazar torbasından çıkarıyorum. Buzdolabı poşetlerine koyuyorum. Aynı şekilde şey de öyle diyemedim de. Mesela patlıcanım var burada. Bunu da hemen çıkartmışım. Sadece Yunus Market'ten falan böyle hani kendi etiketiyle aldığım şeyleri çıkartmıyorum. Çünkü bunlar hiçbir yere değmiyor. Direkt kendi torbama koyuyorum. Onları bile bazen çıkarıyorum da aslında şimdi gözümden kaçmış sanki. Bunu da bu şekilde göstereyim istedim. Domates salatam böyle kapta. Aslında düzenleyicilerim vardı. Batman'da onlarla kullanıyordum ama baktım onlar da bayağı yer kaplıyor. Yine dedim en iyisi böyle torbalı bir şekilde kullanmak. Altına da şey seriyorum ben bunun. İster istemez hani o sebzelerin alıp çıkarırken nasıl diyeyim size, terleme yapıyor böyle ufak ufak. Ne denir ona, toz değil de bir şeylere dökülüyor. Onlar da olmasın diye yağlı kağıt seriyorum altına da, hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, bunu da söylemek istedim. İçi de böyle bayağı bir geniş, gördüğünüz gibi bayağı bir sebze alıyor. Böyle gördükçe söylemediğim şeyleri hatırlıyorum. Burada böyle çörek otlarım, susamlarım, Hindistan cevizlerim, kimyonum, işte isotum, tarçınım, bu tür baharatlıklarımı burada saklıyorum. Burada gene köri, yine pul biber var, haşhaş var. Kullanmadığım Nescafe'm, bu tarz şeylerim, meyve sularım, sütüm de bitmiş bu arada, şimdi fark ediyorum. Bu tarz şeylerim de burada. Bunlar, burası da çok kullanışlı arkadaşlar. Dolabın tanıtımı gibi de oldu aslında ama yeni evlenecek arkadaşlara veya dolabını değişecek olanlara da öneri gibi bir şey olsun. Bu sefer dediğim gibi böyle dolap temizliği değişik bir video olsun istedim. İnşallah beğenirsiniz, hoşunuza gider. Şimdi bu raflarımı çıkardım. Burada güzel bulaşık deterjanlı suyumu hazırladım. Zaten gördüğünüz gibi sade bulanıklık var. Bir de böyle tozlar var ufak ufak. Öyle çok kirli değil. Yine de içime sinmedi, güzel yıkayayım istedim. Tezgahım bu kadar olduğu için gerisinde çünkü malzemeler var. Ne yapacağım? Bunları yıkayıp yere sofra bezi serip mecbur yerde sızdıracağım. En son kurulayacağım. Dolabıma tek tek yerleştireceğim. Şimdi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Sizi de sıkmamak adına. Yerdeki halımı da makineye attım. Allah'tan o makineye atılabiliyor. Yerler şimdiden su oldu. İyi ki atmışım zaten. Böyle arkadaşlar. Dün de bu arada bu Fairy'nin bu deterjanını aldım. Yeni çıkmış sanırım. Nar kokulu. Çok hoşuma gitti. Hep grisini alıyordum. Bu sefer bunu aldım. Çok hoşuma gitti. Bezimi de böyle koyayım. Ben şimdi hızlandırayım. Hızlı bir şekilde dolabımı birlikte temizleyelim.
Evet. Az önce hızlı çekimde seyrettiğiniz gibi tezgahım gerçekten küçük olduğu için özellikle lavabom gerçekten çok zor yıkadım, zorlandım. Ama başka alternatifim yok. Bu tarafı birazdan yıkayacağım çünkü alanım dar olduğu için onları sofra bezlerinin üzerine koydum güzel süzülsün. Bu tarafı sileceğim. İlk bu tarafı yerleştireceğim. Ondan sonra bunları indireceğim. Tek tek bunları yıkayacağım. Bunları dizeceğim. Elimi de bu arada yine kestim. Vallahi yara bere içindeyim. Ben böyle iş yaparken harap bir şekildeyim. İçine az önce de söylediğim gibi sadece karbonatlı su. Göz kararı karbonat koydum. Güzel sıkıyorum suyumu. Temiz bir bez açtım. Bununla sadece içini bu şekilde sileceğim. Cifleme falan yapmayacağım çünkü dolabımın içi gerçekten hani temiz yani, sadece görebiliyor musunuz? Bak şuralarda tozlar var arkadaşlar. Öyle hani dökülüp kalıplaşmış, nasıl diyeyim, yapışmış bir şey yok. O yüzden bununla bu şekilde her tarafını güzel sileceğim. Durulayacağım, kurulayacağım. Yıkadıklarımı da raflarım da bir de çok geniş olduğu için gerçekten çok zorlandım. İzleyeceksiniz zaten. Rafları da kuruladıktan sonra dediğim gibi bu tarafa geçeceğim. Ondan sonra dışını da silip bitireceğim. Altını size çekmeden hızlı bir şekilde yaparım büyük bir ihtimalle. En son bitmiş halini göstereceğim sizlere. Şimdi ben silmeye devam. Arkadaşlar siz belki 10 dakika izleyeceksiniz ama inanın 1 saati geçti. Ama şükürler olsun pırıl pırıl oldu. Şimdi içini açıyorum, gösteriyorum. Bu şekilde sebze tarafım dolu ama üst taraflarımda eksiklerim var. Sütüm bitmiş, yumurtam az. Böyle göstereyim. Ben bu şekilde kullanıyorum. Aslında şu kahvaltılık ama ben ona hiç kahvaltılık koymuyorum. Bir ara böyle acıkı falan yaptığımda hani dolaba kokusu sinmesin diye koymuştum. Böyle oralara tereyağımı, margarinimi, buraya peynirlerimi. Sebze tarafım, domatesim takıldı. Sebze tarafım bu şekilde.
Yani böyle oldu. Burası da böyle. Bu baharatlıklarımı yıkamadım. Sadece sildim. Ben bunları yakın zamanda yıkamıştım zaten. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Hazır tam tıklım tıklım dolu değilken daha rahat temizledim. Yoksa gerçekten daha zor oluyor. Bunda bile inanın canım çıktı. Şurada bir şey kalmış. Bunda bile inanın Nazan gördü yani. Gerçekten çok yoruldum. Böyle bu şekilde. Bir tek üstünün normalde üstüne böyle ben toz olmasın diye gazete koymuştum. Ekmek kızartma makinem vardı üstünde böyle. Bir tek oralar kaldı. Şimdi böyle kapatıyorum. Alt kısmı tamamen boşaltmadım. Terleme bile yaptı. Sadece düzenledim. Dün yaptığım poğaçalar da en önde. Buraya açıkçası çok yoğunluk vermedim. Çünkü neden? Şimdi kışlıkları koyacağım için bir kısım daha düzenleyeceğim. Sadece böyle çıkardım, sildim. Onları yıkamadım. Kışlıkları daha detaylı yaptığım zaman orayı da çok detaylı yapacağım. Burayı zaten biliyorsunuz. Burada dolap süslerim var. Her ilden gittiğim bütün illerden. İlk görev yerimiz Adıyaman'dan tutun. Sadece burada ne yok? Hakkari yok. Hakkari'ye de ben gitmedim zaten. Bir de Sinop. Ha yok, Sinop var. Sinop'u kızım Sinop gezisinden getirdi bana. Böyle bunlar da ben böyle bu şekilde çok seviyorum. Mardin, Şanlıurfa, Alanya. Hangi birini sayayım size? Ankara. Halfeti var mıydı? Vardı ama Halfeti'yi göremiyorum şu an. Herhalde o kırıldı. Erdek, Side, bütün gittiğimiz yerler var. Bu da bu şekilde. Orayı da öyle sildim. Allah güle güle sağlıkla kirletmeyi nasip etsin diyorum. Şimdi ne yapıyorum? Burası böyle, burayı daha paklayacağım. Kullandığım bezleri bulaşık deterjanı domestoslu suya bastım. Bunları birazdan bir yarım saat durduktan sonra temizleyeceğim. Ondan sonra ne yaptım? Buraya su koyduk. Nazan'la birlikte latte molası vereceğiz. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra evi süpüreceğim inşallah. Kaldığım yerden devam edeceğim. Şunları da oradan kaldırmam gerekiyor. Böyle bu şekilde arkadaşlar. O zaman ne diyorum? Bana kolay gelsin. Görüşmek üzere. Şimdi gerçekten bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Bir latte keyfi yapacağız. Türk kahvesi içecektik ama sonra latte'ye karar verdik. Böyle bisküviyle helva da koyduk. Kahvaltıyı geç yaptığımız için çok bir şey koymadık. Nazan'la şimdi salonda camın önünde böyle birer latte içip keyif yapacağız. Ondan sonra ben işlerime inşallah kaldığım yerden devam edeceğim. Makinem de bu arada hala çalışıyor. Ütüm zaten, ütümden hiç bahsetmeyeyim. Ütüm inanın dev gibi. Allah kısmet ederse onu yarın yapacağım. Bugün çünkü ütü yapacak kendimde o enerjiyi gerçekten hissetmiyorum. İnşallah yarın yaparım. Böyle arkadaşlar, görüşmek üzere. Bize afiyet olsun. Bu saatte kahve içen arkadaşlara da afiyet şeker olsun diyorum.
Şimdi oturduk Nazan'la birlikte. Demin de dediğim gibi lattelerimizi içeceğiz. Böyle neydi? Temizlik benim işim diye bir program başlamış. Allah'ım ne kadar pis evler varmış. <laughs> Nazan'la şimdi bunları hayretle seyrediyoruz. Böyle arkadaşlar. Aranızda seyredenler vardır eminim böyle programları. Öğlen vakti böyle dinlenme esnasında ben de bakıyorum. Güzel oluyor. İş çok yaptığım için çok yoruldum. Şimdi Nazan, Yaren, ben dışarıda yemek yiyeceğiz. Eşim çünkü yine nöbetçi. Demin de gösterdim böyle. Bu şekilde. Böyle de etli ekmek geldi arkadaşlar. Ben de buranın tandırı meşhur tandır istedim bu şekilde. Salatalarımız, Nazan yayık ayranı, kızım da kapalı ayran. Böyle bize afiyet olsun. Bugün de böyle olsun. Evet, bu şekilde tezgahta bunları gördüyseniz bu ne demek? Çay saati. Hep tabii ki kendimiz yapmayla olmuyor. Bugün biraz hazır takıldık. Burada güzel bir pastane var. Oradan eklerle şöyle öndeki tatlılardan aldık. Mısır patlattım. Eşim olsa onu böyle bitirirdi. Acayip seviyor. İnşallah yarın ona da yapacağım. Burada bardaklarımız, çekirdeğimiz. Eşim nöbetçi, yemekte söylemiştim. Bugün o yüzden iş yaptım. Etrafı topla. Zaten buzdolabı başlı başına beni yordu. İster istemez hani biliyorsunuz bu birkaç günüm çok yoğun geçti. Bugün gerçekten çok yorgun kalktım. O yüzden bugün yemek hazır, tatlılar hazır. Ne yapalım? Bugün de böyle olsun. Arada böyle iyi oluyor. Şimdi ben bunları içeri getireceğim. Çay da kaynıyor. Çayımızı da içeri getireceğim. Kapanışta görüşmek üzere diyorum. Bize afiyet olsun. Şu an herkesin çay saatidir eminim. Evet, buraya oturduysam dün akşamki gibi kapanışı gene buradan yapacağım demektir. Çayımızı içtik, hala daha içiyoruz hatta. Bugün güzel, yorucu, güzel bir gündü. Dolabı temizledikten sonra dediğim gibi yemek yapmama kararı aldık. Nazan'a da sordum, dışarıda yiyelim mi? O da yiyelim Yeşim abla dedi. Hani çıkabilir misin dedim. Çünkü bugün hava gerçekten soğuktu arkadaşlar. Rüzgarlıydı. Yani Yozgat'ta artık baya baya uzun kollu kaban giyen insanlar bile var. Nazan gidince bence baya bir mevsim şeyine uğrayacak. Ne denir ona? Değişikliği ama fazla bir değişiklik Nazan, öyle böyle değil. Çünkü Antalya hala sıcaktır. Neyse, yemeğimizi yedik. Buranın zaten Yozgatlı olanlar bilirler. Yozgat'ı bilenler de bilirler. Tandır kebabıyla desti kebabı meşhur. Ben desti kebabını çok sevmedim. Nazan geçen sefer geldiğinde tandır yemişti. Bu sefer etli ekmek yemek istediler. Onlar etli ekmek yedi. Ben tandır yedim. Dediğim gibi bugün de böyle her şey hazır olsun. Hep biz yapacak değiliz ya. Bir günde kendimize mola vermiş olalım.
Oradan Züccaciyeye gittik. Size çekmedim. Nazan'la öyle bir şeyler baktık. Oradan BİM'e uğradık falan. Evimize geldik. Çayımızı da içiyoruz. Böyle arkadaşlar. Yine inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur diyorum. Güzel mesajlar hala devam ediyor. Allah hepinizden gerçekten tek tek razı olsun. Demin ablamla kameralı konuştuk. Ablamı bir bayan, ismi Gülhan'dı sanırım, durdurmuş. Elif'i ve beni seyrettiğini, bizi çok sevdiğini söylemiş. Buradan kendisine selam gönderiyorum. Çünkü selam göndermiş bana. Sağ olsun, var olsun. Hepiniz sağ olun, var olun. Dediğim gibi Allah hepinizden razı olsun. Evet, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın inşallah Allah izin verirse görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ihmal etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki vlogda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.